Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün B S TikTok çekeceğiz. Yani Brawl Stars'ın TikTok'unu çekeceğiz. Bu da benim ilk TikTok'um olacak ama TikTok'a atmayacağız. YouTube açacağız tabii ki de. Size de göstereceğim. İlk baş şuradan bir ulti dolduralım. Ondan sonra ultimizle geliyoruz. Ultimizle. Şöyle. Şöyle. Şunları da şöyle. Ondan sonra şöyle gelelim. Hepsini böyle yapacağız. Hop, tamam. Hazır mıyız? Go. Bu kadar da bu TikTok'u beğendiyseniz kanalıma abone değilseniz abone olup like atabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.